Doğu Türkistanlı Çocuklar. Can Sunar. yirminci yüzyılda uluslararası hukuk çerçevesinde tanımlanmış bir suç olan soykırım, aynı zamanda sosyolojik, hukuki pek çok disiplini çeşitli boyutlarıyla kapsayan bir kavramdır. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Birleşmiş Milletler tarafından hazırlanan Soykırım Suçunun Engellenmesi ve Cezalandırılması Sözleşmesi, yüz kırk dokuz ülkenin katılımıyla imzalanmış ve soykırım bütün dünyada insanlık suçu sayılarak taraf devletlerce de onanmıştır. Sözleşmeye göre bir eylemde aşağıdaki maddelerden herhangi birinin kasti olarak varlığı söz konusu olduğunda bu, soykırım olarak kabul edilmektedir. Hedeflenen topluluğun ya da toplumun üyelerinin öldürülmesi, üyelerde ciddi bedensel ve zihinsel hasara yol açılması, kasten grubun bütününün ya da bir kısmının fiziksel yıkımı amacıyla yaşam koşullarında hasara yol açılması, grubun içinde doğumları engelleyecek önlemlerin uygulanmaya konulması, grubun çocuklarının zorla başka bir gruba transfer edilmesi. Soykırım denildiğinde ilk akla gelen örnekler arasında Sırpların Bosnalı Müslümanlara, Nazilerin Yahudilere, Amerikalıların Kızılderililere, yine Amerika'nın Hiroşima ve Nagasaki'ye attığı atom bombalarıyla Japonlara yaptıkları bulunmaktadır. Modern dönemde bizzat katliam yapmanın yanında düşman sayılan bir devleti ve yerli halkı yönetilebilir pozisyona getirmek amacıyla sindirmek, asimile etmek, tarihi ve kültürel hafızayı yok etmek için planlı çalışmalar yürütmekte soykırımın yardımcı unsurları olarak kullanılmıştır. Bir kültürün bütününü ya da bir kısmını yok etmeye yönelik eylemler etnik soykırım, bir diğer adıyla kültürel soykırım olarak tanımlanmaktadır. Etnik soykırım eylemleri fiziksel, zihinsel ve psikolojik şiddet barındıran, insanlık onuruna aykırı eylemler bütünüdür. Ana dilin kullanılmasının, kültürel özelliklerin gelecek nesillere aktarılmasının, kabul edilen dinin sürdürülmesinin engellenmesini, kısaca bir milletin ortak değer ve hafızadan yoksun bırakılarak köklerinden koparılmasını ifade eden uygulamalar etnik soykırım olarak tanımlanmaktadır ve bunun en uç örneklerini çağdaş dünyada her an görmek mümkündür. Günümüzde Çin'in Uygur Türklerine yönelik uygulamaları ise klasik soykırım tanımını aşan özellikler barındırmaktadır. Ekonomik olarak önemli bir bölgede yer alan Doğu Türkistan, coğrafi şartları, zengin doğal kaynakları ve bulunduğu konum itibariyle Çin'in en stratejik bölgelerinden biridir. Komünist Çin yönetimi, Uygur Türklerinin kendisine has milli ve kültürel özellikleri yanı sıra Müslüman kimliklerine olan bağlılıklarını kendisi için tehdit olarak algılamakta ve bu durumu değiştirmek için çocuk yaşlı demeden bütün Uygurlara etnik soykırım uygulamaktadır.
Çin hükümeti ilk etapta vatanseverlik ve parti sadakatini sağlamak adına bazı düzenlemeler yapmış ve aşırılık yanlısı olarak hedef gösterdiği Doğu Türkistanlı Uygur Türklerinin asimilasyonu için harekete geçmiştir. Bu amaçla zorunlu doğum kontrolü uygulaması ve aile bütünlüğünü ve mahremiyetini hedef alan düzenlemeler yapmış, küçük yaştaki Uygur çocukları ailelerinden alıp kamplara yerleştirmeye başlamıştır. Çin'in temel insan haklarına aykırı bu uygulamaları Doğu Türkistan'da büyük bir toplumsal trajedi yaşanmasına sebep olmaktadır. Uzun vadeli olarak planlanan etnik soykırım uygulamalarının ilk basamağında Uygur çocuklar yer almaktadır. Çin'in Doğu Türkistan'daki etnik soykırım politikaları hem insan hakları ihlalidir hem de bin dokuz yüz doksan ikide imzalamış olduğu Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne aykırıdır. elli dört maddelik Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin kırk beş maddesi çocukların korunmasıyla ilgilidir. Bu kırk beş maddede yer alan temel ilkelerle Çin'in kültürel hafızayı yok etmek amacıyla çocuklara hedef alan politikaları karşılaştırıldığında Uygur çocukların uğradığı hak ihlallerinin boyutu daha net anlaşılacaktır. Sözleşmenin yirmi beşinci maddesinde yer alan çocuk haklarına uygun olarak kreşler, çocuk yuvaları, yurtlar, okullar, çocuk hastaneleri oluşturulur, bunlar düzenli olarak kontrol edilir ifadesinde çocukların zihinsel, bedensel ve ruhsal gelişimleri için uygun ortamlar sağlanmasına vurgu yapılmaktadır. Ne var ki Çin hükümeti, Uygur çocukları asimile etmek amacıyla elektrikli dikenli teller ve yüksek duvarlarla çevirip kamera sistemleriyle içerideki her hareketi izlediği, kapısında silahlı askerlerin nöbet tuttuğu ve çocukların aileleri dahil herkesle temasını kesen devasa büyüklükte yeniden eğitim kampları inşa etmektedir. Yeniden eğitim kampı olarak adlandırılan bu yerlerin fiziki koşullarına bakıldığında tam anlamıyla çocuk tutukevi şartlarını sağladıkları görülmektedir. Pekin yönetimi tarafından iki bin on altı yılında yapılan bir açıklamada bu kampların varlığı kabul edilmiş ve kampların kimsesiz çocukları korumak amacıyla kurulduğu ve tamamen yasalara uygun olduğu iddia edilmiştir. Çin yasalarına göre tutuklanan, sürgün edilen Uygur Türklerinin bütün çocukları dezavantajlı grup olarak adlandırılmakta ve sözüm ona sosyalleşmelerini sağlamak amacıyla da toplama kamplarına alınmaktadır. Bu çerçevede adeta bir hapishaneye çevrilen ve neredeyse tüm Uygurların sudan sebeplerle toplama kamplarına alındığı Doğu Türkistan'da iki bin yirmi yılına kadar bütün kimsesiz çocukların kamplara alınması kararlaştırılmıştır. Bölgeden sınırlı da olsa elde edilen veriler, Çin'in bu amacına ulaşmış olabileceğini ortaya koymaktadır.
Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin beş ve dokuzuncu maddelerine aykırı olarak Doğu Türkistanlı çocukların ebeveynleriyle yaşama hakkı zorla ellerinden alınmakta ve çocuklar her türlü beyin yıkama faaliyetinin yapıldığı kamplara yerleştirilmektedir. Resmi verilere göre iki bin on yedi yılı başından itibaren kamplarda tutulan kayıtlı çocuk sayısının yaklaşık beş yüz bin civarında olduğu belirtilmektedir. Yani beş yüz bin Sincanlı çocuk ailelerinden zorla koparılarak yatılı okullara gönderilmiştir. Bu sözde yeniden eğitim kamplarında tutulanların yüzde doksanından fazlasını Uygur ve diğer Müslüman azınlık çocukları oluşturmaktadır. iki bin on yedi yılından iki bin on sekizin sonuna kadar Sincan'da sekiz yüzden fazla köy ve kasabada bir veya iki yatılı ilkokul ve ortaokul yapılması planlanmıştır. Ancak araştırmalar, bölgede belirtilen rakamın çok üzerinde eğitim kampı açıldığını ve buralarda alıkonulan çok sayıda çocuk olduğunu ortaya koymuştur. Doğu Türkistan'da inşa edilen çocuk yetiştirme merkezlerinin sayısının yedi bin yedi yüz yetmiş sekizi bulduğu bildirilmektedir. Bu merkezlerin eğitmenler dahil tüm kadrosuysa toplam doksan iki bin iki yüzdür. Ayrıca özel görevli statüsüyle bu yerlerde çalıştırılmak üzere elli dokuz bin dört yüz kişinin istihdam edildiği kaydedilmektedir. Açıklanan görevli sayısıyla kamp sayısı oranlandığında buralarda tutulan çocuk sayısının iki milyonu bulduğu tahmin edilmektedir. Yaşları sıfır on iki arasında değişen iki milyon Doğu Türkistanlı çocuğun Çin'in farklı bölgelerindeki kamplarda tutulduğu belirtilmektedir. Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin sekiz ve on birinci maddeleri, Soykırım Sözleşmesi'nin son maddesi, bir gruba ait çocukların bir başka gruba zorla nakledilmesini insan haklarına aykırı bir eylem olarak tanımlamaktadır. Böyle bir fiil karşısında bu sözleşmelerin taraflarınca oluşturulacak uluslararası komitelerin konuyu inceleyerek olaya müdahil olması gerekmektedir. Doğu Türkistan'da çocuklar ailelerin rızası dışında zorla alınarak başka bölgelere transfer edilmekte ve ailelere çocuklarının izi kaybettirilmektedir. Yerleri gizli tutulan bu kamplardaki uygulamalarla ilgili bilgiler de son derece sınırlıdır. Çin'in asimilasyon politikası çerçevesinde ilk olarak çocukların kimlik bilgilerini değiştirdiği, daha sonra bu çocukları Çinli ailelere evlatlık verdiği haberleri yanı sıra çocukların çeşitli araştırmalarda denek olarak kullanıldığı, organ ticareti için katledildiği, fuhuş amaçlı kullanıldığı gibi haberler de gelmektedir. Çocukları ellerinden alınan Doğu Türkistanlı aileler, çocuklarının akıbetinden büyük endişe duymaktadır. Eğitim kamplarına alınan çocuklar, Çin Komünist Partisi'ne sadakatle bağlı, özel olarak seçilmiş Çinli öğretmenler tarafından eğitilmektedir. Uygur Türkçesini kullanmanın yasak olduğu kamplarda yalnızca Çince konuşulmaktadır. Çin gelenek ve göreneklerinin öğretildiği, sadece Çin yemeklerinin verildiği çocuklar, Komünist Parti ideallerine bağlı bireyler olarak yetiştirilmektedir.
Ebeveynin ve ailenin yerini okulun ve öğretmenlerin aldığı bu sistemde, dini, milli ve örfi değerlerinden koparılan Müslüman Uygur çocukları eğitilmekten ziyade Çinlileştirilerek asimile edilmektedir. Oysaki Çin'in de imzalayıp kabul ettiği Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin ikinci maddesine göre, çocuk hakları bütün çocuklar içindir. Doğdukları yer, konuştukları dil ne olursa olsun fark etmez. Büyüklerinin inançları ya da görüşleri nedeniyle hiçbir çocuğa ayrım yapılamaz. Aynı sözleşmenin on dördüncü maddesinde ise her çocuğun kendi düşüncesini geliştirme ve istediği dini seçme hakkı vardır. Bu konularda çocukları büyüten yetişkinlerin de onlara yol gösterme hakkı ve sorumluluğu bulunmaktadır, denilmektedir. Kamp kuralları ve yaşam koşulları çocuklara kaldırabileceklerinden çok daha ağır sorumluluklar yüklemektedir. Yetimhanede çalışan bir Uygur'un anlattıklarından buraların aşırı kalabalık olduğu da anlaşılmaktadır. Çalıştığı tesisi bir tavuk kümesine benzeten görevli, çocuklara haftada sadece bir kez et verildiğini, kalan öğünlerde ise çocukların pirinç çorbasıyla beslendiğini, yetimler için halktan çok fazla bağış toplandığını ancak toplanan paraların çok az bir kısmının çocuklar için harcandığını, sadece birkaç odanın göstermelik olarak dekore edildiğini, çocuklardan birkaçının televizyona çıkarıp reklam yapmak için giyindirildiğini anlatmıştır. Ayrıca her gün Çin Komünist Partisi propagandası içeren marşlar söyletip dans ettirilen çocukların kendi dillerini konuşmalarına izin verilmediği de gelen haberler arasındadır. Sayılan bütün bu uygulamalar çocuk haklarının ihlali bir yana en temel insan hakları ihlalleri arasındadır. Toplama kamplarına götürülen çocukların akıbeti, haklarındaki tüm bilgiler dikkatle toplanıp değerlendirildikten sonra üst düzey yetkililer tarafından belirlenmektedir. Çinli kimsesiz çocuklar olarak yetiştirilen bu Uygur neslin gelecekte nasıl problemlerle baş etmek zorunda kalacağını tahmin etmek zor olsa da, önemli bir kısmı doğar doğmaz alınan bu çocukların gerçek ailelerini, Müslüman bir Uygur olduklarını öğrenme şanslarının hemen hiç olmayacağını tahmin etmek güç değildir. Çin hükümetinin Uygurlara yönelik asimilasyon politikalarının uluslararası normlar açısından soykırım kapsamında değerlendirilmesi gereken uygulamalar içerdiği açıkça ortaya konmuş olmakla birlikte, Çin, kamplardaki uygulamalarını kendi ulusal yasalarına uygun olarak terörizmle mücadele ve dezavantajlı çocukların belirli bir eğitim sürecinden geçirilerek sosyalleştirilmesi amaçlı bir program olarak tanımlamakta ve bu konunun kendi iç sorunu olduğunu, dolayısıyla Doğu Türkistanlı çocuklara yönelik uygulamalara dair çıkan haberleri ve hazırlanan raporları ülkenin iç işlerine müdahale olarak gördüğünü belirtmektedir.
Bu da Çin'in Doğu Türkistan'da uyguladığı soykırım amaçlı asimilasyon politikalarından geri adım atmayacağını açıkça ortaya koymaktadır. Bu bağlamda başta Çin'in de kabul ettiği Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne taraf ülkeler olmak üzere tüm uluslararası kamuoyunun Komünist Çin rejimi tarafından açılan sözde eğitim kamplarının bir an önce kapatılması için acilen harekete geçmesi gerekmektedir.